Ayılamadım ya. Ben rüyamda ne görmüştüm öyle? Paralar, bir ev dolusu paralar. Çok temiz işte. Neydi ki acaba? Heh, hatırladım. Ben şimdi emlakçıya gitmiştim. Sonra bir yer arsa kiralamıştım. Evet, arsayı falan da hatırladım şimdi. Oradan da bir içecek şey fabrikası açıyorum ve parayı kırıyorum. Ama tabii bu şeyin içine bir şeyler ekliyordum. Hemen içecek neyle yapılıyormuş hemen bir bakayım da ben. Şöyle. Kolanın içine ne katılıyor? <clears throat> Tamam mı? Ha. Bakalım. <clears throat> Tamam. Şeker falan filan. Ondan sonra he. Çok mantıklı. Evet. Bir de bağımlı yapan maddeler diye ben bir yazayım da. Hı, tamamdır. Ha, oo. Tamam. Anladım. Böylece kola bizim rakibimiz olacak. Yemek yer miyim? Bari bir çay içeyim de. Çay değil ya. Onun Türkçesini unutmuştum. Burada ne diyorlardı? Ya Türkçe'de ne diyorlardı? He, mercimek çorbası. Tamam. Alayım da. Ah, mis gibi. Sıcakmış biraz. Mis gibi. Huzur. Hem de ben o parayla öyle bir şeyler yapacağım ki bu şehir benim olacak. Ve bununla beraber Sedat Peker'i geçebileceğim. Tamamdır. Bu kadar yeter. Bari geri koyalım da. Şöyle ha. Benim acilen emlakçıya gitmem lazım. Dur, direkt arkamızdaydı doğru. Ben bir arabayı şuraya park etsem herhalde şu anlık bir şey olmaz.
Şimdi karanlık yanlığa geldik. Karanlık logosu da karanlık. Peki.
Hoş geldiniz. Şöyle oturun.
Peki.
Ne tür arsa kiralamayı düşünüyordunuz?
Fabrika.
Tamam. Kaç milyon para miktarı falan?
Belli bir miktar yok. Şimdi size şu telefonda gösterdiğim arsa. Hı.
Bu ilk 2 milyonla 3 milyon arası.
Bir tam olarak bir kağıda falan bakarak bir konuşabilir misiniz? Bana tam olarak miktar lazım.
Bakalım 2,5 milyon.
Peki bana IBAN'ınızı söyleyin, ben direkt parayı atayım.
Tamam. İban 2, 3, 4, 6, 8, 2, 3, 5, 2, 3, 4, 6, 2, 3, 5, 6, 7, 2, 7. Bu kadar.
Tamam. Tamam. O zaman
Şunu imzalarsanız sevinirim bir de.
şöyle hemen atayım, tamamdır. O zaman işlemler bittiğine göre ben gidebilirim.
Haftaya değil de birkaç güne yaparım. Birkaç güne siz orada olursunuz.
Peki.
Görüşürüz.
Heh. Sonunda. Sonunda kavuşacağım buraya. Ve paracıklara da. Buraya güzel bir tane otopark şart. Net. Bir dakika, öyle olmadı. Araç biraz sürttü ama olsun. Hı. Oo, şekil. Dediğim gibi yapmışlar. Ha. 2 dakika bir gelebilir misin? Hı. Hatta dışarı gel de be.
Evet efendim. Peki efendim.
Hı. Gel gel. Sordun mu bunlar ne zaman biter falan filan diye.
Efendim, burası birkaç saate ya da yarın temizliği biter.
Tüm dediğim her şeyi koydular da.
Evet efendim.
Çok güzel. Buradan paralar bize akacak. Biliyorsun.
Evet efendim.
Hı. <clears throat> Ay. Tamam. <clears throat> Gel. Hı. Çok güzel. Üst kata gel. Sana göstereceğim bazı şeyler var. Bak. Şu. Bilgisayarda yazan tüm her şey alındı değil mi? Şekerler falan. Bağımlı yapan madde.
Evet efendim.
Çok güzel.
Buradakilerin hepsi içerideki torbalarda. Bir üst katta.
Uf, üst kata koydunuz demek. Aferin. Bir de ben bundan önce bir şey planladım. Ani bir olayda da herhangi bir şeyde şöyle. İşte bak. Bununla mesela namluyu alacaksın. Adamın ağzına sokacaksın. Sonra Gaziantep'li Okkeş gibi hış diye ısıracaksın. Tabi o sırada <laughs> öyle. Neyse gel hadi.
Anladım efendim.
Tamamdır. Şimdi ha bunlar kızarmış, tamam. Mis gibi kokuyor ya. Enfes, enfes. Vallahi bunlar pizzayı çok iyi yapıyor. Tamamdır. Şimdi direkt evime de yakın be. Oh, fedaine gelmiş. Yalnız bir araba daha var. O direkt silahlı bekliyorsun.
Evet efendim. Her an bir tehlike gelebilir.
Aferin. Bunu da öğrenmişsin. Orada bekleyecek misin?
Evet efendim, ne oldu ki?
Gel gezelim. Sonuç olarak Çetin de var burada. Çetin sen neyse. Orada kal şimdi, polisler falan filan bir sıkıntı yaratmasın. Oo. Buralara ama aklıma ben sonradan birkaç bir şey daha geldi. Bir şeyler daha getireceğim. Aa, bunlar kutlama için mi?
Evet efendim, yeni açıldığı için.
Aa, bak güzel, buradan şekeri falan ekliyoruz. Aa, burada bu güzel grafik. Peki. Peki ya bu ne işe yarıyor?
Efendim bu tüm beyni uyuşturan ve karnı ağrıtan şeyleri birleştirince daha büyük bir şey ortaya çıkartıyor. Bu ortaya virüs bile çıkartabilir. O yüzden makineyi kullanmak birazcık sıkıntılı.
Aa, o zaman bize bir tane bilim insanı lazım.
Evet efendim.
Burayı tamamen bilim insanına veririz. Ve bu alanda istediği gibi yapar ya da buraya bir paralarımızı koyacağımız bir kasa. Bu televizyon galiba. Ya da tüm her şeyi gösteren bir aygıt.
Evet efendim.
Çok güzel. Aa. Tuvalete bakalım. Önemli.
İçini daha koyamadık efendim.
Peki. Ama en yakın zamanda istiyorum.
Peki efendim.
Oo. Buraya bu şeyde getiririz koltuğumu. Çok güzel yer. Aslında bunu bir üst kata da taşıyabiliriz. Ama şu anlık kalsın. Buraya da yapmışsınız. Güzel.
Evet efendim. Burası sizin alt kat müdür yardımcısının.
Oo, güzel. Alt katı veririz sana ya da Çetin'e. Ne diyorsun?
Olur efendim.
Çetin yeni bir şeylere kızdı. Asabi ya.
Böyle gelip aslında aklıma bir şey geldi biliyor musun? Böyle şey denek buradan ağzını açacak. Böyle bununla bir tane vuracaksın ağzına. Ben direkt bu silah mermi kısmına onu koyacaksın. Hap diye. Böyle hap gibi şaks diye açacak. Ya da bununla.
Anladım efendim.
Tamamdır. O zaman burada yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Gel yemek ısmarlayayım.
Buyurun.
Şimdi bir gidelim bir fedai alalım. Ondan sonra bakarız. Lan nasıl bir sahasın be. Kornaya basıyorum da duymuyorum.
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, эй, как там, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степь нога, я мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, эй.
Efendim isterseniz ben park edebilirim.
Gerek yok. Ya da et.
Arabayı
Hı.
Efendim garson gelmek üzere siparişinizi verebilirsiniz. Garsonumuz geldi.
ne yerdiniz?
Garsonumuz geldi.
Ben bir tane orta boy pizza. Peki ya sen?
Bana da İtalyan kaşarıyla orta boy pizza yanında özel sos olarak hardal. 9 saniyede gelmişti.
Şöyle vereyim.
Tamamdır. Oh.
Geç kaldığım için özür dilerim efendim.
Tamam. Bir daha olmasın ama ödeyemedim mi?
Ödedim efendim.
Ödedin. Neden geç geldin peki?
Küçük bir sorun çıktı.
Nasıl bir sorun?
QR kodu okumadı.
Sen ne yaptın?
Telefonunu aldım, kontrol ettim.
Sonra
Hallettim.
nasıl hallettin peki?
O kenarını boş verin efendim.
Söyle söyle. 3, 2, 1 dediğimiz zaman, yani tam olarak 1 dediğimde yukarıya doğru 3 el ateş et. Ama birazcık bir arkaya gel. Bak. Bu depolar var ya, bu depolar. Çok işimize yarayacak.
Evet efendim.
Gel hadi. 3, 2, 1.